Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere filmde kullanacağımız figürleri göstereceğiz. Daha çok bugün filmde tekvando figürleri kullanacağız. Benim bir yıllık bir tekvando kariyerim var. Ben de arkadaşıma göstereceğim. Yani arkadaşım aynı zamanda filmi hazırlayacağım gibi bir şey olacak değil mi?
Evet.
Sen kendinden bahset biraz yaptığın sporlardan.
Ben futbol oynuyorum. Hatta o ayağım sakat olduğu için bugün tekme hareketlerini öğretemeyecek bana.
Sadece yumruk çalışacağız bugün Muay Thai yumruklarından. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Önce biraz beni izleyeceğiz. Sonra benim gösterdiğim hareketleri birlikte Toprak'la halledeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi filmimizde kullanacağımız en çok direkler, sağlı sollu direklere çalışacağız arkadaşlar. Şimdi o zaman gel direklere çalışalım Toprak'cığım. Elimizde bir tanıtsak tekvando.
Tekvando'da yumruk yumruklarımızı çalıştırmak için <clears throat> kullanılan bir alet. Decathlon'dan alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Bunu isterseniz buradan ya da buradan tutabilirsiniz.
Şimdi sağ sollu direklere geçelim. Biraz şöyle yapalım. Bir de öbür elimizi alalım. Oraya da çalışalım. Evet. Biraz kaldırabiliriz. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol gibi. Ama arkadaşlar hep bu sağ, sol, sağ, sol. Şimdi sıra.
İstersen ayağınızı oynatmayı da gösterebilirsin.
Arkadaşlar ufak bir aksaklık olduğu için kamerayı elimize aldık. Affola. Şimdi sırada Toprak arkadaşımız vuracak. Sağ sollu direklerle şu. Si, si.
Biraz öne geç, biraz ileri.
Tabii ki. Arkadaşlar tabii ki böyle bu devam etsen vurmaya. Arkadaşlar tabii ki düşman, yani karşımızdaki rakip biz böyle vururken durmayacak. Her an veya herhangi bir hamle yapabilir gibi arkadaşlar. Böyle hamleler tabii ki gelebilir. Ee, şimdi o zaman arkadaşlar ufak bir tekme göstereyim mi ben? Sen tut istersen.
Şöyle geçelim.
Aşağı doğru mu?
Ya da arkadaşlar öncelikle size apargat vuruşunu göstereyim. Apargat vuruş da şudur. Şimdi sizlere sağ sol kroşe apargat. Bir de dirsek ekleyelim buna. Siz şöyle tutun. Ben şunu yaparken şöyle tutun. Sağ sol yapacağım. Sağ sol yapacağım. Hafif kıvırın dirsek yapacağım. Ondan sonra aşağı indirip bunu yapacağım. Hazır mıyız? Başlıyorum arkadaşlar. Gibi. Bu. Şu. Evet arkadaşlar şimdi sıra Toprak'tan, aynısını Toprak yapacak. Bunlar filmimizde kullanılacaklar arkadaşlar.
Böyle.
Aynen. Sağ sol, dirsek, aparkat.
Dirseği buraya atsam bir şey olur mu?
Tabii ki hiç fark etmez. Sağ, sol, dirsek, ap aparkat. Neyse tamam, diz de okey. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel bir video olduysa ne ala. Şimdi arkadaşlar sizleri eğlendirmek için müzik eşliğinde birbirimizle şipanik şeklinde hareketler yapacağız. Hadi geçelim. Şimdi.